Merhaba sevgili dostlarım. Eylül ayı itibariyle engelli raporuyla ötv muafiyetli olarak alabileceğiniz on muhteşem hatchback araç videosuna hoş geldiniz. Yarın da ötv muafiyetli olarak alabileceğiniz sedan kasa araçları yayınlayacağız. Şimdi listemize başlayalım. Citroen C üç FeelBold bir nokta iki PureTech B segmenti benzinli hatchback kasa turbo aracın yüz on beygir gücünde motoru bulunuyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde beş nokta yedi, şehir dışında dört nokta üç, ortalamada ise dört nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. C üç Feelbold'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de üç yüz litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle dokuz yüz kırk dört bin T L olan aracın resmi ötv muafiyetli satış fiyatı da beş yüz yirmi beş bin T L'ye denk geliyor. Kia Rio Hatchback Cool bir nokta dört B segmenti benzinli hatchback kasa aracın yüz beygir gücünde turbo motoru bulunuyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde sekiz nokta iki, şehir dışında beş, ortalamada ise altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Rio Hatchback'te hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, E S P denge kontrolü, start stop gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de üç yüz litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle dokuz yüz elli beş bin T L olan aracın resmi ötv muafiyetli satış fiyatı da beş yüz otuz bin T L'ye denk geliyor. Peugeot iki yüz sekiz Prime bir nokta iki PureTech B segmenti benzinli hatchback kasa aracın yüz beygir gücünde turbo motoru bulunuyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde beş nokta bir, şehir dışında üç nokta dokuz, ortalamada ise dört nokta üç litre yakıt tüketiyor. Gördüğünüz gibi yakıt tüketimi gayet iyi aracın. iki yüz sekizde yokuş kalkış desteği, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor. Donanım ve sürüş destek sistemleri bakımından rakiplerinin bir tık altında kalıyor iki yüz sekiz. Aracın bagaj hacmi ise üç yüz on bir litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle dokuz yüz doksan yedi bin T L olan aracın resmi ötv muafiyetli satış fiyatı da beş yüz kırk üç bin T L'ye denk geliyor. Seat Ibiza Style bir nokta sıfır Evo B segmenti benzinli hatchback kasa aracın seksen beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitesli otomobil şehir içinde beş nokta sekiz litre, şehir dışında dört nokta iki litre, ortalamada ise dört nokta sekiz litre yakıt tüketiyor.
Araçta yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, takip mesafesi koruma var. Hız sabitleme sınırlama ise opsiyonel. Aracın bagaj hacmi de üç yüz elli beş litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle sekiz yüz elli bin T L olan aracın resmi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz yetmiş üç bin T L'ye denk geliyor. Renault Clio JOY bir nokta sıfır X-Tronic B segmenti benzinli hatchback kasa aracın doksan beygir gücünde turbo motoru bulunuyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde altı litre, şehir dışında dört nokta dört litre, ortalamada ise beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, E S P denge kontrolü bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de üç yüz doksan bir litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle dokuz yüz yirmi iki bin T L olan aracın resmi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz on üç bin T L'ye denk geliyor. Dacia Sandero Essential doksan B G. B segmenti benzinli hatchback kasa aracın doksan beygir gücünde turbo motoru bulunuyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde beş nokta dokuz, şehir dışında dört nokta dört, ortalamada ise dört nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme sınırlama bulunuyor. Start stop ise opsiyonel. Aracın bagaj hacmi dört yüz on litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle sekiz yüz doksan bin T L olan aracın resmi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz doksan beş bin T L'ye denk geliyor. Skoda Fabia Elite bir nokta sıfır D S G B segmenti benzinli hatchback kasa aracın yüz on beygir gücünde turbo motoru bulunuyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde yedi nokta beş, şehir dışında dört nokta sekiz, ortalamada ise beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, E S P denge kontrolü, start stop gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de üç yüz seksen litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle dokuz yüz elli beş bin T L olan aracın resmi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da beş yüz otuz bin T L'ye denk geliyor. Kia Picanto Feel bir nokta iki seksen dört P S. A segmenti benzinli hatchback kasa aracın seksen dört beygir gücünde turbo motoru bulunuyor. Yarı otomatik vitesli otomobil şehir içinde beş nokta altı, şehir dışında dört nokta beş, ortalamada ise dört nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Araçta yokuş kalkış desteği ve E S P denge kontrolü bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de iki yüz elli beş litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle sekiz yüz yirmi beş bin T L olan aracın resmi Ö T V muafiyetli satış fiyatı da dört yüz elli dokuz bin T L'ye denk geliyor.
Volkswagen Polo Impression bir nokta sıfır B segmenti benzinli hatchback kasa aracın seksen beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitesli otomobil şehir içinde beş nokta altı litre, şehir dışında üç nokta sekiz litre, ortalamada ise dört nokta beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, E S P denge kontrolü, start stop gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor. Aracın bagaj hacmi ise üç yüz elli bir litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle sekiz yüz seksen sekiz bin T L olan aracın resmi Ö T V muafiyeti satış fiyatı da dört yüz doksan dört bin T L'ye denk geliyor. Ford Fiesta Style bir nokta bir EcoBoost B segmenti benzinli hatchback kasa aracın yetmiş beş beygir gücünde atmosferik motoru bulunuyor. Manuel vitesli otomobil şehir içinde beş nokta yedi, şehir dışında beş nokta bir, ortalamada ise beş nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor. Aracın bagaj hacmi ise iki yüz doksan iki litre. Liste satış fiyatı Eylül ayı itibariyle dokuz yüz seksen sekiz bin T L olan aracın resmi Ö T V muafiyeti satış fiyatı da beş yüz kırk dokuz bin T L'ye denk geliyor.